Oo. Daha da
Ana.
Yapılmamış mı?
göçmüş.
Anam bir yapılmayan bir yolumuz var yani hiç.
Ha gayret. Ölüm yoluna bakmaya geldik bir gelişim var mı diye. Bence tam yıkılsın öyle yapsınlar ya.
Arabalar devrilsin ondan sonra yapsınlar. Ne gerek var yani?
Evet, yapılmayan yolumuz arkadaşlar.
Ne gerek var?
Yolumuz yine yapılmamış. Bak 6 ay geçti. Ben video çekeli 6 aydır yine aynen gram ilerlememiş.
Yol çökmüş ya.
Daha da çökmüş. Daha da çökmüş. Yani canımız şeye bağlı, yani pamuk ipliğine bağlı bu yollardan giderken.
Dere güzel olmuş ama.
Ha, deremizi içi fena zorlu.
Dereyi çok güzelleştirmişler.
Dereyi yapıyorlar. Ya önce yolunuzu yapın da sonra dere kenarı zaten yapılacak. İnsan gidiyor bu yoldan daha.
Dere harbi güzel olmuş ha.
Yani yazık ya, yazık ya. Bu insanlarımızın ya bu arabamıza
Dere 4-5 tane.
Ben ne yapayım yol kenarındaki dereyi?
yazık, canımıza yazık. Şu hayat pahalılığında bir şeyin yanına varılmıyor. Her şeyler o kadar değerliyken
Şurada dereye korkuluk bile yapmışlar.
Vah vah.
önce yolumuzu yapalım da sonra yapalım kenarlarını deremizi yine.
Ben size söyleyeyim, bu yol çöker.
Koli değil, kavun içine yok mu da poşete koli varsa.
Ben bir şey daha alayım evime. Ben bir şey daha alayım evime.
Beş kova alalım.
Tamam. Çöp mü geçirdik anlamadım ya.
Kazmanı ver kazmanı daha lazım. Ama kazmanı belki arabaya gelecek oraya.
Çöp değil onlar.
Kovanın ne işi var?
Kazma.
Anlamadım.
Nadir bak bak menekşelere bak gel.
Şey dedi.
He?
Sana onu ver bana.
Şu nereden geliyor?
Her yerden su fışkırıyor ya.
Şu nereden geliyor?
Değil mi delikten?
Şuna.
Meyve ağaçlarını çöke gene gel. Ne oldu? Bunları çuvala doldu kavanozları.
Hadi oğlum gel.
Dur ben çok aldım.
Amele.
Amelenin yüzü gülür mü?
Şurada bu kavanozları satsak iyi para eder yalnız.
Kızım onlara kışlıkları koyacağız.
Ay çiçek çok güzel.
Çiçek değil lan o. Ağaç. Armut ağacı. Hep burada teyze bu senelerde oluyor. Hep aynı yerde oluyor. Aman. Çok iş var. Göçmemiş anne. <laughs>
Aa,
Gül büyümüş. Pancarlar tohumlanmış.
Nadir amcaya getir elinden.
Dut ağacı çiçek açmış.
Adamlara
Maydanozlar tohumluk olmuş.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gönülce Doğa. Köye geldik. Köye geldik. Temizlik yapacağız. Evimize küçük misafirlerimiz gelmiş. Şimdi temizlik yapacağız. Ondan sonra bir dahaki gelişimizde de köy işlerimize devam edeceğiz. Şimdi hep beraber temizliğe. Bizi izleyin. İzlemeye devam edin.
Misafirler etrafı toplamamış.
Misafirler <laughs> çok iş açmış yani, böyle küçük küçük misafirler.
<laughs>
Geldik.
Siyah siyah böyle.
Bir temizleyelim şöyle bir bugün temizliğimizi yapalım. Haftaya da geldiğimizde işlerimize devam edeceğiz. Bahçe işleri başladı. Köy işleri başladı. Şimdiden sonra devam edeceğiz. Allah izin verirse herhalde.
Bakar mısın?
Menekşeler açmış. Sen çek Seda.
Şurada da oluyordu da orada heyelan olduktan sonra orada şey olmamış. Çok güzel oluyordu.
Sen çek. Bizlere doğru biraz Seda. Ben de içerinin şeylerini açayım. Siz Nadir'le güzel çekimler yapın birazcık şimdi.
Aç aç camları aç.
Nadir'cim sen tanıt.
Ay elim.
Mesela köye geldin, İstanbul'dan geldin, misafir geldin bir haftadır okul tatili olduğu için tatilini değerlendiriyorsun değil mi? Anlat.
Ne anlatayım yani?
Mesela tatilin nasıl geçiyor bir haftadır?
Nadir. Kameralardan utanma.
Utanmıyorum.
Haber Allah hala.
Evet arkadaşlar, temizliğe başladık içeriden. Rüzgarların attığı, dağıttığı poşetler, bidonlar. Onları yakayım kapıda. Çocuklar küçük halıları yıkıyor. Makineye atılanı makineye attık. Kızlar da küçük paspasları yıkıyorlar. Allah'tan dışarı çok güzel. Hava mis gibi. Erikler çiçek açmış. Armut ağaçları açmış. Fındık yaprakları açmış, açmaya başlamış. Evet. İçerinin tozunu, gülünü, gübürünü süpürüyoruz. Şimdi suyla yıkanacak. Şurası yukarıya çıkan merdiven. Ne oldu? Lahanalar çiçek açmış.
Buralar hep yapılacak, hep işlenecek. Çok iş var. Evimizi temizleyelim. Bunları birden yaparız. Ev temiz olunca yapması kolay oluyor. Rüzgar ortalığı birbirine katmış. Rüzgar ayrı katmış. Gelincik girmiş eve. Gelincik ayrı. Biz gelincik dedik, sincap. Sincap girmiş. Biz fare duyduk ama fare değil. Sincap girmiş. Evde ceviz, fındık ne varsa bayram etmiş. Yani çok güzel bir kış geçirmiş bir burada sincap bu sene.
Ben yemedim ama.
<laughs> Hiç sorma, biz yemedik sincap. <laughs> Yesin, o da rızkını yemiş. Rızkı olmasaydı nerede yiyeceğiydi karın kışın altında. Bir günümüzü aldı. Biz de bir günümüzü ona verdik. Temizliğimizi yapalım. Fındıklar açmış. Fındık bahçeleri. İnşallah fındıklar sene yanmaz da. Herkes ihtiyacını, rızkını görür. Menekşeler de açmış. Mor menekşeler. Baksana ne güzel menekşeler. Severim ben sizleri.
Ay erik ağacına bakar mısın Nadir?
Ama bu bahçe biraz düzlenmiş.
Hayır.
Düzülmüş.
Önceden orada çangallı gördüğün için sana öyle geldi. Erik ağacına bakar mısın? Derenin sesi ta buraya geliyor. Gel in aşağı.
Şimdi bu suya bir sokalım.
İnebilecek misin?
Aa, inemem. O yüzden bunu aldım.
İlk ben ineyim dur. <laughs> İlk ben ineyim. Bir de ben de yuvarlanıyormuşum Nadir. O zaman ne olur biliyor musun? Anam çok dik burası. Dur seni çekeceğim. Dur. Dur korkma. Ben buradayım.
<laughs>
Dur dur o bende tamam. Tutuna tutuna gel. Elini ver. Tamam gel. Gel tamam korkma. Bir. Gel gel bas buraya tamam bir şey yok.
Kayayım, kayayım ayağım.
Tamam bir şey olmaz gel benim yerime bas. Gel bastım yere. Dur şurayı tut şimdi orayı tahtayı. Ben aşağı ineyim sen oraya bas. Şu çubuğu al sen.
Allah.
Bekle. Lan ben de kayabilirim Nadir <laughs> biliyor musun?
Ne kayıyor bu?
Gel. Tamam gel buradan kaymazsın. Çubukla tutuna tutuna ya. <laughs> Tamam gel gel. Bak orada basamak var. <laughs> Basamak, korkma korkma. Gel bastığım yere bas.
Çubuğu al yerden.
Aldım.
Ay çok güzel. O ne lan? Nadir o fare miydi?
Olsun. Ana bak delik var burada. Aa,
<laughs> Gel gel kalk.
<laughs> Ya seni adam. Allah kahretsin.
Otur şuraya bir otur ya.
Seni. Allah kahretsin gidiyorsun ama abi. Selam.
<laughs> Video için seni harcadım, farkında mısın? Yok yok bir şey yok.
An. Ya Allah'ım ya. Ver şu terliği.
<laughs> Tamam vereceğim, aşağı ineyim bekle. Nerede terliğin?
Şurada.
Tamam be.
Aa gitti.
<laughs>
Şurada bana beni. Hayır.
Al. İndik biz, indik indik.
Dur gitti.
Tamam bak bir şey olmaz, bende çorap var.
Sen in aşağı. İn, ne yapıyorsun?
Bende çorap var. Yürü.
Terliği gitti.
Tamam yürü.
Tamam ver, bir şey olmaz, çorabı değiştirir.
İn, in aşağı in.
Elini bana ver.
Ayağım atıyor.
Elini ver.
Anne.
Oğlum şunu.
Kolun döner, kolun döner, kolun döner.
Bana da ver misin?
Döndüm.
Sarıl bana.
Tamam.
Tamam. Tamam şimdi böyle ineceğiz. Tutun bana.
Kayıyorum.
Sen bunu tut, yere bırakma, tamam.
Tamam. Ben seviyorum bunu.
Gel gel, bir şey yok, bir şey yok.
Aa!
Telefonumu al.
Yok yok bir şey yok, tamam gel.
İn lan yürü.
Gel şuraya bas, bak şuraya.
Oğlum insene.
Aa geldik, düze geldik, gel.
Tamam.
Gel.
Ayağım acıyor.
Tamam şimdi terliğe gidiyoruz.
<laughs>
Bas terliğe.
Gir şimdi ayağın altına öyle gir.
Tamam. Ah tamam düze geldik. <laughs> Hadi.
Oh.
Elimi sırga yaktı.
Ay gidiyordu.
<laughs> Ay bak kalem atmışlar şuraya, görüyor musun?
Nerede?
Kalemi kim atmış? Az burada 2 dakika bekle, çubuğu alacağım. Neyse çubuk orada kalsın.
Bu be. İşi bir şey baba.
Çubuk kalsın gel. Tarlada her yer çubuk. Tamam burası düzlendi artık. <laughs> Ay Nadir.
Aa, çok dik. Dur.
Yok yok yan yan bas. Bak ben yan yan gidiyorum, bana bak.
Heh. Vereyim.
Bak ben nasıl gidiyorum, bakar mısın? Bak bana bak.
Dur lan ben yanlış gittim.
Bana dön. Ha dön. Bak bana.
Aşağı git.
Bana bak. Yan yan basıyorum yere, görüyor musun? Dik basma. Ha. Bak düze geliyoruz.
Evet.
Ay nefessiz kaldım.
<laughs>
Ay.
Ya yuvarlanacaktım az sonra.
Çiçek kaçmış Erik. Tamam bir şey olmaz yuvarlak.
<laughs> Nadir.
Götümden bana alacağım aklını bam.
Ay. Alıştın mı yürümeye Nadir? Bak burası düzleşti. Alma alma. Korkma. Çubuğa gerek yok. Gel Gönül teyzeni takip edelim. Biz şuradan da gidebiliriz istersen, şu taraftan da. Gel biz bu taraftan gidelim. Tamam.
Bahçenin düşüne.
Hı hı. Bak, bahçe düz zaten bilirsin.
Aa bak en sevdiğim şey. Koparayım.
Bakayım. Üfle.
Pancarlar çiçek açmış da geçmiş çiçekler.
Bak onlar da bak o sevdiğimi çok seviyorum. Bir sefer kahve yolundayken görmüştüm bir sefer.
Ay Nadir çok güldüm sana. Yemin ederim sana gülmekten seni çekemedim.
Nerede?
Seni tutamadım sana gülmekten.
Ay ben de kendimi tutamıyordum zaten gülmekten.
Yukarıda. <laughs> Ay dikkat et çubuğa.
Ben lütfen biz gidelim.
Nadir sana tarlada yürümeyi öğreteceğim.
Ha. Ana bak ne bu bakmışlar burası.
Kalsın onlar lazım oluyor orada.
Ha, bu bahçeyi kim böyle yaptıysa onu iyi kötü bulup içini biçmek.
Bak mantar varmış çürümüş. Hı hı.
Okey. Bak.
Düz düz artık istediğin yerden tutunabilirsin. Fındık ocaklarına tutun. Nadir burada sırgan varmış ve benim eşortmanım var altında. Bacaklarım açık.
Oradan dedim. Oradan gitmeye. Kendimi yeni
Hiç de söylemiyorsun.
zaten çıkamam dedim ya, oradan gitme oradan.
Seni tutarken elimi sırgan yaktı.
Ben size görmedim. Ama oradan bunu takmışım.
Ay. Burada çok menekşe yok. Yan bahçede çok var. Bakın. Ay Nadir çok tatlılar. Zarar verme. Papatya mı veriyorsun ona? Seviyor mu sevmiyor mu Nadir? Sevmiyor. Gel Nadir bak burada daha çok menekşe var.
Bunun güzelliğini bir çeker misin ya?
Çekeyim.
Ben kıyamam bunlara.
Bakayım. Odaklayayım. Bekle. Odaklamadım. <laughs> Çok tatlı.
İki tür çiçek buldum.
Çok var çok.
Aha.
Ay Nadir şu an şok içerisindeyim. Niye biliyor musun?
Niye?
Efendim. Tamam geliyorum. Çünkü ben küçükken bunlar çok küçüktü bu fındık ocakları. Kafama çarpıyordu ve şimdi kocaman olmuşlar. Uzamışlar, büyümüşler. Yaşlandım.
Üç çeşit çiçek buldum.
Çiğdem de var yerde bak.
Dur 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 Seda abla, daha çiçek çekelim.
Ha.
Ya soktu.
Buradayım burada korkma. Kimse yok. Ay dereye bakar mısın Nadir? Bak bak dereye bak köprü.
Bak neler buldum.
Aa Nadir köprü yapmışlar. Ben bu köprüyü görmemiştim.
Köprü.
Bak gel bak.
Şu çiçeklerin güzelliğini çek ya.
Gel.
Baksana.
Hani çiçeklerin güzelliği. Çok tatlı.
Yol yapmışlar. Evrene sağlık olsun.
Menekşelere bakar mısın?
Düşmeyelim diye.
Nadir.
Toprak batıyor. Neden toprak batıyor?
Görüyor musun? Köprü yapmışlar.
İleri. İleri.
Gönülcü. Ne yapıyorsunuz?
Aş vardı, aş tutmuş, aş devrilmesin diye aşı bağlıyor.
Ne olmuş aş?
Şey tutmuş
Tut ne aş? Ne bu?
Teyze.
armut aşı.
Hangi armutu kız?
Ne armut olduğunu vereyim de armut aşı. Aşılanmış, tutmuş.
5 çeşit çiçek buldum.
Birini bağladım. Turşu tutmamış. Şurada da vardı, tutmamış.
Bu ne?
5 çeşit çiçek.
Tamam topla. Bunlar topla.
Topladım.
Kara yemiş. Menekşeler açmış, bahçe menekşeleri.
Toprak batıyor. Neden?
Bu tutmamış mı?
Bu teyze tam bu renklerde bir şey neden toprak batıyor?
Toprak yumuşamış, kardan iyice yumuşamış. Yumuşamış.
Ay çok menekşe var, çok güzel.
Aha, menekşeler açmış, bahçeler açmış.
Melekler çok fazla var.
Evet.
En çok bulunan şey.
Dereler kar suyu erimiş, görüyor musun? Dere ne kadar bir şey olmuş. Suyu çoğalmış derenin.
Evet. Köprü yapmışlar annelere ya.
Ha?
Şurada köprü var, var mıydı o?
İşte karşıya geçiyorlar ya. Önceden vardı, selanmıştı, bir daha yapmışlar.
Biz en son geldiğimizde bu kadar su yok.
Erikler çiçek açmış.
Şimdi koyayım mı çiçeği?
Şimdi tarlada aldı. Olan lahana çiçeklerini toplayalım.
Tamam, ben topladım zaten. Bu kadar topladım.
O değil de şu lahana
<laughs> O çiçek değil, pancar çiçeği.
Pancar
çiçekleri var ya.
Yeniyor o çiçek.
Yani bak şunlar sakarken bir dahaki geldiğimizde
yeniliyor mu? Tamam, bir bakalım.
Sakarca mı anne şunu beyazlar?
sökerim. Hı hı. Bak.
Ben işte onlardan almıştım.
Ama ben dibini çekemiyorum.
Bak bir tane var bende.
Sökeriz. Bir daha
Şu mavi olanlar geliyor teyze.
Ha.
Şunlar.
o mavi olanlar çiçek mi?
Kız bu sakarca mı?
Şunlar.
<laughs> Ben de diyorum bu ne? Ay anne bunu sökmek lazım.
Ya başı olmuyor bunların, başı olmuyor.
Bakayım.
Tarladalar gibi.
Göster bakayım. Aa bir tane var.
Aha.
O kadar da.
Yok, başı olmuyor.
Ama belki şu an zamanı değildir burada.
Yok, tam zamanı şimdi. Hı. Tek elinde küçük şey olacak. Küçük kazmayla çıkaracaksın.
Aynen.
Çıkar.
Bayağı da var anne. Bir ara yapalım biz bunu.
Bunlar haftaya gelir. Bu hafta evi temizledik.
Ay çok güzel. Ay evi temizlemek zaten bir ölümdü.
Menekşeler. Zaten en önemlisi evi temizlemekte.
Nefret ediyorum fareden.
Bak mavi mavi çiçekler açmış Nadir, görüyor musun? Gel bak çiçekler ne güzel.
Fena alıyor bu.
Topla. Topla güzel gene. Bu armut da çiçek açmış. Armut açmış. Şurada armut açmış.
Bu armut mu?
Şu armut açıyor, o da tutmuş, çiçek açmış.
Hani kız?
Tepesinde. Şurada. Yukarıdan evden gözüküyor.
Göremiyorum. Şunu mu diyorsun ya? Büyük ya o.
Ha, o tutup tutmadığı belli değildi. Aşlandıydı. Yukarıdan gördüm çiçek açmış. Tutmuş.
Şunu mu diyorsun? E bu büyük nasıl haşlandı bu?
Aşlanmıştı da hiç çiçek açmıyordu. Acaba tuttu muydu, ham mıydı bilmiyorduk.
Demek ki tutmuş.
Tutmuş çünkü çiçek vermiş bu sene.
Ama buradan belli olmuyor.
Yukarıdan gözüküyor.
Nadir fındık da toplayacak mı burada?
He?
Fındık da toplayacağız mı?
Toplayacağız ama şimdi değil.
Fındık zaten şimdi değil fındık.
Fındık deme bana, başıma ağrılar giriyor.
Ağustos'ta, Eylül'de. Bak ne güzel çiçekler açmış. Senin gibi o severim ben seni. Ama bu çiçeğin adını bilmiyorum. Ne çiçeğiymiş?
Hı?
Bu mor olanlar.
Bak ne demek mi?
Değişik güzel bir çiçek.
Mavi çiçek var, çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Aa, papatya, papatya, papatya en değerli.
Evet papatya.
Papatya gibisin. Beyaz ve ince.
Buna da bir şey soğanı değil ha, ben onu bilemiyorum.
Ne o? Yeniyor mu?
Bilmiyorum, büyük bir ihtimalle ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey soğanı değiller zaten. Çökemedim ha. Büyük çok pek.
<coughs>
Anlamışık nerede orada dura dura yorulmadım.
<laughs> Çıkamıyorum.
Ya şunların güzelliğine bak ya.
Değil mi? Ne güzel.
Ay anne, Nadir'in yuvarlanışını görmedin sen.
Aa, Enişte.
Çekemedim çocuğum.
Gerçekten dikti ama orası. Kayıyordu bir de.
Fındık var mı şimdi acaba?
Ha?
Gönül teyze ne buldum?
Şöyle bakalım. Ne onlar?
Bunlar bir feniliyor.
Kara hindiba bence o. O önce bak şu sarı oluyor. Sonra o işte soluyor gibi bir şey oluyor. <laughs> Sonra böyle oluyor, üflüyorsun tohumlarını. Üfle de tohumları dağılsın.
Şimdi üflemişim.
Hiç fındık şimdi görünüyor mu ki? Ben görmeyeyim. Görünme zamanı geldi ama fındığın.
Ha, şu ben görüyorum. Şunlar ne?
Hiç anlamadım.
Şu ne yaşlanmış?
Görün. Hani bu tutmamış.
Ne o?
Elmaydı bu. Haftaya gelirsen bunları ben açarım.
Ne yapacağız onu?
Bak elmaydı tutmamış.
Niye öyle yaptın?
Tutmamış ki.
Bunlar çiçek mi? Bunlar çiçek mi?
Ha, onlar pancar çiçeği.
Çiçek onları da tutmamış.
Yani oradan sökülecek mi?
Yok yeniden aşı yapılacak. Haftaya bu
Aş nasıl yapılıyor?
Elmalar hemen açmadı. Elmadan açtı.
Ha, ben eskiden hani çocukken aşı bildiğin iğneleme zannediyordum.
Yok yok.
Şu cahilliğim peki.
Bunları yavaş yavaş toplayayım. Şöyle.
Yavaş git Nadir, gitme, ben bunları toplayayım, tamam mı?
Topla.
Sen de sırgan toplar mısın? Sırgan.
Ben toplamam ben ayakta.
Toplamaz mısın? <laughs>
Bir defa sütünü götümü bir yapmıştı.
Bismillah. Bunlar çok güzel oluyor. Bunları haşlıyoruz.
Kızartıyoruz, kavuruyoruz bol soğanla.
Kızartıyoruz, kavuruyoruz soğanlı gene. Çok güzel oluyor. Lezzeti aynen şey gibi. Karnabahar gibi. Brokoli gibi aynısı.
Evet.
Tadı. Hiç değişen bir şey yok.
Yani veganlar bunu beğenir diye düşünüyorum. Yeşillik sevenler.
Biraz zamanı şunlar çok kararmadan toplanacaktı. Gelemediğimiz için biraz vakti geçmiş.
Ben buraya oturayım.
Tamam otur.
Tamam otur. Dinlen sen orada. Üflüyor musun?
Bunlar mendek. Şunlar çok güzel oluyor. Bak bunlardan hem çorba yapıyorsun hem kara lahana ile dible yapıyorsun. Çok güzel oluyor.
Diblesi güzel oluyor.
Diblesi, çorbası çok güzel oluyor.
Değişik bir çiçek değil mi şu kara indiba?
Evet.
Bunlar gelmiş ha.
Tarlaya geliyorlar. Terlikle tarlaya gelen ilk insan olabilir.
Ya zaten düştüm.
Anne şunlar ne? Şu beyaz çiçekler ne? Onlara arı geliyor bak. Onların moru da oluyor. Onun adı ne? Yabani.
Bunların adını bilmiyorum ki. Ot.
Anne bak ne
Moru da oluyor onun.
Her çeşit oluyor.
buldum. Kız ne buldum?
Ne yaptın? Vallahi gazma nerede? Az teyzemden gazma yok.
Bakmıyor ki.
Kuzuların başı yok, başı yok.
Ne?
Başı yok onların.
Aa bunların var kökü.
Neyi?
Kıvırcık.
Ha.
Ay sen gazma ne yaptın?
Kızım fideye o sökülüyor mu kuduruk?
Ne?
O sökme o tohum değil ki.
Alıp dikeceğim.
Zaten oraya dikme o.
Tamam ben de alıp oraya dikeceğim.
O aynı şey olmuyor ki. Kart şey oluyor o zaman kocamışa geçiyor ya.
Taze değil mi?
Yok kocamışa geçiyor o zaman.
Bir şey işiyor onlar makine için.
Versene.
Haydi Ay çok güzel az iki video çekeyim.
Anne yamuk gibi.
Tarla daha güzel.
Aldınız mı?
Hı hı. Kız yok.
Durun.
Anne aşağıda çok güzel çiçekler var.
Şurada şeftali çiçek
Ay çok güzel.
Mavi,
açmış gördün mü?
Anne.
Ay az oturak çok güzel.
mor, beyaz, beyaz.
Gel gel.
Ha?
Bir de
Çekerim.
Gel otur.
papatya.